Evet, merhaba değerli dostlar. Bugün de Koçhisar'dan Haydar Akdoğan canım kardeşim benim. Kendisine güzel isimli böyle mükemmel bir bağlama yaptık. Rabbim yolunu bahtını her daim açık etsin canım kardeşim benim. O benim canım ciğerim.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim. Eyvallah. Eline koluna sağlık. Çok güzel bir bağlama olmuş. Zil gibi. Sesler çok güzel.
Eyvallah.
Çalımı çok rahat.
Eyvallah.
Ömer Yavuz, Yavuz Müzik.
Kardeşim.
Niğde'de kalenin yanında hemen altında.
Cansın kardeşim benim.